Herkese merhabalar. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bugün burada kendi adıma değil, iş kazalarında yaralanan, ellerini, kollarını, bacaklarını kaybeden Akınal Sentetik işçi arkadaşlarımın adına da konuşmaktayım. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda Akınal Sentetik Fabrikası'nda iş kazası geçirip uzuvlarını kaybeden işçilerde, işçiler olarak yaşadıklarımızı dile getirmiştik. Neydi bu yaşadıklarımız? Kopan ellerimizdi. Kopan bacaklarımızdı. Neydi bu yaşadıklarımız? Fabrikaların aslında mezbaha olduğunu anlamamızdı. Neydi bu yaşadıklarımız? Benim kopan elime karşılık elinin fiyatı ne diye soran fabrika yöneticileriydi. Eli kopan arkadaşlarımızın tek, el, tek elle hamallık yapmasıydı. İşte yaşadıklarımızın kısa hali bu. Elimizi kolumuzu kaybettik ancak sessiz de kalmadık. Utanmadık. Çünkü utanması gerekenlerin işçilerin canını hiçe sayan patronlar olduğunu biliyoruz zaten. Biz sadece kendimiz için mücadele etmiyoruz. Bundan sonra hiçbir işçinin canına zarar gelmemesi için mücadele ediyoruz. Hiçbir işçiye bir daha senin elinin fiyatı ne diye sorulmaması için burada mücadele ediyoruz. Bu süreçte Emek Partisi Milletvekili Sevda Karaca yanımızdaydı. Bir tek Sen Sendika Başkanı Mehmet Türkmen yanımızdaydı. Hep birlikte sesimizi duyurduk. Mücadele ettik, etmeye de devam ediyoruz. Buradan başta Akınal Sentetik çalışan işçi arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, kendinizi yalnız hissetmeyin. Yalnız değilsiniz. Bizim gücümüz birliğimiz. Biz birlik olursak hiçbir güç karşımızda duramaz. İş kazalarına ve iş cinayetlerine karşı mücadele etmeye devam edeceğiz. Bundan da hiçbir şekilde vazgeçmeyeceğiz. Patronların daha fazla kar etmek için işçilerin canını hiçe saymasına da izin vermeyeceğiz. Ben bugün aynı zamanda kendi adıma bir şeyler söylemek istiyorum. Bu süreç bana çok şey öğretti. Hangi partilerin kimin yanında yer aldığını daha net gördüm. Bugün burada bu kongrede Emek Partisi'ne üye olmak istiyorum. Saygılarla hepinizi selamlıyorum.